Yapamazdık. Çünkü yapmaya kalktığımız zaman partimizi kapatırlardı. Yüzde elli oy almışken ya biz bu yöre insan için bedel ödeye ödeye geldik. Ödemeye de devam edeceğiz. Ödemeye de devam edeceğiz. AK Parti yalnız Türkiye'ye umut olan bir parti değil. Bakın AK Parti işte tek başına iktidar olmayı kaybettiğinde dünyada sevinenler var. Sevinenlerin başında kim vardı?
Aslında İsrail var.
Kim vardı?
İsrail var.
İsrail. İsrail'i sevindirdik ya. İsrail'i sevindirdik, İsrail'i. Filistinlere, Filistin'i dar edenler, onları sevindirdik.
İngilizleri sevindirdik.
İngilizleri sevindirdik. Evet, bakın bu bölgede kan ve gözyaşının akmasını isteyenleri sevindirdik. Kimi sevindirdik? Dün Kürtlere Kürt kimliğini vermeyi bir kediyi bile çok gören Esed'i sevindirdik. Görevi neymiş? Tayyip Bey'in önünü kesmekmiş. Ama ben, bakın şu anda yapılan kamuoyu yoklamalarında bugün seçim olsa AK Parti tek başına iktidar. Tek başına iktidar. Biz bahsettiğimiz biz bahsettiğimiz bir takım yalanlarla yalnız H D P değil, C H P'si de M H P'si de ben açık söylüyorum. Bunların politikaları yalan üzerine, iftira üzerine, iftira üzerine. Her zaman söylüyorum, az da çok da olsa her söz bir şey buluyor, taraftar buluyor. Buldu da. Ama zaman içerisinde bunlar Allah'ın izniyle düzelecek. Ya hastaneye gidebiliyor muyduk ya? Hastaneye gidebiliyor muyduk?
İlaç alabiliyor mu?
İlaç alabiliyor muyduk ya? Dilimizi konuşabiliyor muyduk?
Hayır.
Başımızı kapalı olarak, bakın meclis yeni açıldı, rengarenk. Başımızı kapalı açık, Alevisi, Sünnisi, Kürdü, Türk'ü, Yezidisi, Ermenisi. Esas meclis bu işte. Halk nasılsa meclis öyle olmalı. Meclis halkın aynası olmalı. Bu neyin sayesinde oldu? AK Parti'nin yaptığı düzenlemeler sayesinde oldu. Düzenlemeler sayesinde oldu. Sen kalkacaksın, Türkiye Partisi olacağım diyeceksin. Ondan sonra da Türkiye'yi terörist devlet ilan ettirmek için gayret edeceksin. Böyle bir şey olur mu ya? Kabul eder mi Kahtalı bunu ya?
Kabul etmez.
Ondan sonra kalkacaksın, koruculara burası size, burayı terk edeceksiniz diyeceksin. Balkon.